Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve Türkiye'nin Yeşilçam'ın en ünlü isimlerinden biri Banu Alkan, meleğimi kaybettim dedi. Benim en büyük destekçimi kaybettim dedi. Ve gözyaşları sel oldu, aktı, gitti. Bizler de kanalımız olarak kardeşine Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Ünlü sanatçımız, oyuncumuz ve Yeşilçam'ın efsane ismi Banu Alkan, trafik kazasında yaşamını yitiren kardeşi Osman Alkan'ın son yolculuğunu gözyaşları içerisinde uğurladı. Osman Alkan, Balıkesir'in Edremit ilçesi Altınkum mahallesinde geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Alkan için Altınoluk Köy Camii'nde ikindi namazının ardından cenaze namazı kılındı. Cenazeye Osman Alkan'ın ablası ünlü sanatçı Banu Alkan ile aile yakınları ve sevenleri katıldı. Defin sırasında duygusal anlar yaşanırken Banu Alkan'ın gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Ve kardeşini kaybeden Banu Alkan, pırlantamdı, benim pırlantamdı ve onu kaybettim, meleğimi kaybettim, dünyada en büyük koruyucumu kaybettim, en büyük bana sevgisini veren, benim için hayat boyu yanımda olan bir rüya. Evlatları var, 3 tane, Kerem, Melis, canım benim dedi. Ve Banu Alkan kardeşleriyle en son 2 gün önce görüştüğünü ifade ederek, 2 gün önce ablacığım gel gel söz veriyorum geliyorum dedim. Hem özledim hem Altınoluk'ta bir sürü işlerimiz var, evle ilgili dekorasyonlar var. Geldim ama böyle geldim, hiç beklemediğimiz gencecik bir insan, çok erken oldu. Hiç yakışmadı bu ölüm, hiç yakışmadı ona diye konuştu. Osman Alkan'ın cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Altınoluk Köyü mezarlığında toprağa verildi. Bizler de kanalımız olarak çok ama çok üzgünüz. Banu Alkan'ın kardeşine Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Ve kardeş acısı, anne baba acısı çok zor ve bu tür kayıplarda herkesin başı sağ olsun. Herkese sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın.